Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi konser alanındaki fanların deliler gibi eğlendiği, bizim de kaçak linkten izlemek zorunda kaldığımız bir konser gününün daha sonuna geldik. Konseri kimler izleyebildi? İzleyemeyenler için tekrar linkini yine aşağıya bırakacağım. Las Vegas konseri en rahat izlediğimiz konser oldu. Online konserleri telif yüzünden kapatan Big Hit neyse ki offline olanlara müdahale etmiyor. Bu nedenle eğer konseri çeken kişi yayını kapatmıyorsa rahat rahat izleyebiliyoruz. Hayran çekimlerinin en büyük sıkıntısı atılan çığlıklar ve görüntü kalitesinin zayıflığı olsa da bu kez konforlu bir konser oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Gelelim konserde olanlara. Gözüme çarpan birkaç şey konuşmak istiyorum sizinle. Konserden bir gün önce yayınlanan sahneye bir şey atmayın bildirisi konser başlamadan önce alandaki ekranda da gösterildi. Ama insanda kafa olmayınca olmuyor işte. Çocuklar Army'nin arasına karıştığında yine biri sahneye çiçek buketi attı ve Jin'e çarpacakken Jin kendisini geri çekti. Oraya kadar gidiyorsun, onlara yakın oluyorsun ama hala malsın. Kötü kelime kullanmak istemiyorum ama inanın normalde daha da kötüleri çıktı ağzımdan bu videoyu görünce. Orada olmayı hak etmiyorsunuz ama ne yazık ki oradasınız. En acısı bu. Jungkook gördü bunu, hemen uyarı yaptı. Abilerini işaret ederek bir şey atmayın dedi. Ama uyarsan ne yazar ablacığım, mal insan maldır, kafa basmıyor ki. Sana da yürek dayanmıyor ama. Yeni bir alışkanlığımız var artık, kas açma. Hayırlı uğurlu olsun. Durup durup tişörtünü kaldırıyor ya. Bir insan bu kadar mı memnun olur Army'nin kafayı yemesinden? O çığlıklar o kadar hoşuna gidiyor ki. Hayır bir de ucundan azıcık gösteriyor. Çıkar at şunu üzerinden, sen de rahat et biz de, değil mi? Şu incecik belini zaten şu kıyafette gözümüze sokup duruyorsun. Konser sırasında bir iddia ve resim atıldı ortaya. Jungkook göbek deliğine piercing yaptırmış diye. Açıkçası görür görmez yalan olduğunu anladım çünkü bu bir editti. Bir önceki gün bunu görmüştüm. Piercing falan yok ama ana sayfada bir kaos başladı. Bayılıyoruz birbirimizi kaosa sürüklemeye. Bangtan yetmiyor, bir de biz birbirimize acı çektiriyoruz. Tuhaf bir fandomuz. Çocuklar bugün ekstra enerjikti. İzlerken yatağın içinde tepiniyordum ben de. Jin'e gelirsek bir önceki gün paylaşılan bu videoda Jin bir Kore restoranından çıkarken çekilmiş ve elinde alçısı yoktu. Konserde de olmaz diye düşünmüştüm ama takmış yine. Çok da iyi yapmış. Çünkü bu çocukların bir ayarları yok. Kendilerini o kadar çok kaybediyorlar ki sonunda zararlı çıkabiliyorlar. Seokjin bazen oturdu, bazen dans etti. Geçen alanda bir röportaj verilmiş ve söylenilene göre konsere katılanlardan biri ben Seokjin konser boyunca otursun diye para ödemedim demiş. Şiddetten nefret eden biri olarak bu kişi karşımda olsaydı parmağını kırmaktan asla gocunmazdım. Koskoca Kim Seokjin'i görme şerefine layık olmuşsun ama hala çirkefleşecek bir konu bulabiliyorsun. Seokjin doğru dürüst oturmuyor bile. Sahnede yerinde durmuyor acısına rağmen ama otururken bile sektördeki birçok sanatçıdan daha güçlü bir sahne hakimiyeti kuruyor. Nasıl böyle şeyler Diyebiliyorsunuz. Kıskanıyorsunuz. Çatlarsınız umarım. Army falan da değilsiniz. Sadece B T S'in popülaritesine ve görünüşüne kapılmış basit fanlarsınız. Çünkü Army ve B T S arasındaki bağ bu alçaklığı kabul etmeyecek kadar büyük. En acı tarafı da bizim hak ettiğimiz yerde sizin olmanız. Çok sinirim bozuldu bunu gördüğümde ama sakinim. Çünkü benim bebeğim bugün konserde çok eğlendi, kıpır kıpırdı konser boyunca. Taehyung'un konfetilerle defile yaptığı ana bittim ama. Namjoon diyor ki Victoria's Secret modellerine benziyorsun. Halt etmiş onlar. Benim oğlum hepsini bin basar. Konserde favori anım fotoğraf çekilirken üyelerin, özellikle de J K'in fotoğraf karelerine girmeye çalışmasıydı. Bir de Hobi'nin önderliğinde çıldırdıkları bölüm vardı. Konserden eğlenceli anları sabah diğer kanala yüklemiştim. Hala izlemediyseniz koşun. Peki sizin favori sahneniz hangisiydi? Haydi yorumlarda bunun hakkında konuşalım. Sizi morluyorum.